Başkent 100 gündür susuz. 6 yıldır CHP şimdi yani ne yapıyor? Hükümete yakın gazeteler direkt saldırıya geçiyor. Nereye geçiyor saldırı? Ankara Büyükşehir'e geçiyor. Beceriksiz başkan, suyu halledemedim başkan, bak halkı inimini inletiyorsun başkan. Tamam kardeşim de Türkiye Cumhuriyeti yöneten hükümet, ilgili bakanlığı, Orman Bakanlığı'na bağlı Devlet Su İşleri, bakanlığın talimatıyla vatan hepimizin, Ankara hepimizin, İzmir hepimizin, Konya hepimizin, İstanbul hepimizin, Yozgat hepimizin, her yeri yani hepimizin, Diyarbakır hepimizin, Hakkari hepimizin. Yani baktığımız zaman buradan hükümetin direkt desteği olması lazım. Devlet Su İşleri destek vermesi lazım. Bu belediyenin işi diye bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Belediye beceriksizse beceriksiz diyeceksiniz. Destek vereceksiniz. Yani halkı zor duruma sokmayacaksınız. Belediye başaramıyorsa o zaman destek o zaman vermek lazım. Başarılı belediye zaten destek istemez. Başarısızsa belediye çözüm noktasında bir hedefe oturtturamamışsa su konusunu o zaman bakanlık destek vermek zorunda. Yapacak bir şey yok yani. Değil mi? Yani vermek zorunda. Ankara halkını niye 100 gündür susuz manşeti atıyor burada Yeni Şafak gazetesi? Eğer susuzluk varsa bu tamamen bir hükümet meselesi. Bu tamamen büyükşehir meselesi. Ortak akılla çözmek lazım. Sen yaptın, ben yaptım, o yaptı, şu yaptı, şu yaptı, öteki yaptı, beriki yaptı, şap yaptı, şup yaptı. Böyle konuşmamak lazım.